Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte tivibu'da E sıfır altı tire dört hata kodu nedir ve nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. E sıfır dört tire altı açıklama. Bu hata mesajı smart kartın takılı olmadığını ya da doğru olarak takılmadığı durumlarda görülebilmektedir. Smart kartı çip yukarı gelecek şekilde doğru olarak taktığınızda bu hata mesajının gittiğini görecek ve tivibu'yu doğru bir şekilde kullanabileceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.